Öksürük otu, papatyagiller familyasından öksürük giderici olarak kullanılan otsu bir bitki türü. Bitki tarihsel zamanlardan beri öksürük tedavisine ek olarak astım gibi çeşitli akciğer rahatsızlıklarında da kullanıldı. Ezilen çiçekler genelde deri hastalıklarında kullanılır. Ayrıca bitki yiyecek maddesi olarak tüketilir. 10-30 santim arası uzayabilen öksürük otunun küçük çiçekleri uzun sap üzerinde tek tek sarı renkli olarak açarlar. Yeşil renkli yaprakların kenarları beyaz renkli uzun ve sık tüylerle kaplanmıştır. Çiçekler görünüşte kara hindibaya benzer. Ancak ondan daha önce açar. Öksürük otu tohum ve kök saplar yardımıyla kolay yayılabilen çok yıllık otsu bir bitkidir. Genelde koloniler halinde bulunur. Tay ayağına benzeyen yapraklar tohumlar dökülünceye dek gözükmez. Sarı çiçekler yapraklar açmadan önce bir mevsim boyunca uzun saplar üzerinde kalır, daha sonra kurur. Ana vatanı Avrupa ve Asya'nın muhtelif yerleridir. Kuzey Amerika ve Güney Amerika'da muhtemelen göçmenler tarafından tıbbi bir madde olarak geliştirilmiş, bugün iyice yaygınlaşmıştır. Bitki çoğunlukla yol kenarında, bazen de deniz sahilinde bulunur. İstilacı bir tür olduğu düşünülür. Bazı kelebek türlerinin besin kaynağını oluşturur. Bunun yanı sıra bal arısının en çok gezindiği bitki türüdür.